Merhaba arkadaşlar. Koç burcunun burcunu şey yapmaya çalışıyorum. Koç burçları problemleri bitti artık. Spor yaparken ayağında bir problemler olabilir. Çok spora düşkünlerdir çünkü koç burçları. Bacağında bir durum olabilir ama iyileşecek ileride. Ondan sonra hayat şartlarında veya da çalıştıkları yer, çalıştıkları yerlerinde o noktayı bıraktılar. İş yerlerinden bıraktılar. Çıkışı aldı veya da kendi çıktı. Evlilik konusuna başvurmaya başladılar. Evliliklere başlayacak. Nişan, düğün. Onlar bu sene nişan, düğünle ilgilenmesi lazım çünkü. Kariyerlerini bir müddet bıraktılar. Yani fazla ilgilenmiyorlar. Ama sağlık durumu çok güzel. Şimdiden sonra. Sağlık durumları, para durumları ağır ağır gelse de parası gelecek. Ondan sonra yeni evlenenlerin çocuğu bunların da olabilir. Koç burçlarında çocuklar olabilir. Evlenenler. Okul talebelerinde problemleri çoğudu. Koç burçlarının, okul çocuklarının derslerde problemleri var. Ama ağır ağır gitmesi lazım. iki üç ayın içinde. Kariyerleri iki ay, üç ay sonra daha iyi olacak. Ondan sonra ailesinden ayrılabilir. Başka eve çıkabilir. Kiraya veya da ev alabilir. Hayatı güzel olacak. Benden bu kadar. Görüşürüz.